Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'tayız. Yani yatak savaşlarındayız. Oğlum insan koltuk savaşı yapar lan. Biraz oturaydı. Neyse kanka. Bu arada arkadaşlar biz şunu görmemişiz. Enes'le e, dün bugün mü atmıştım o videoyu, dün mü? Bugün herhalde. İşte o diğer Bedwars videosunda şunu görmedik biz. Farklı oyunlara gitmişiz. Artık e, bunu, bunu gördük. <laughs> Şimdi bu videoda Enes'le beraber oynayacağız, iki kişilik. Davet ettim kardeşim.
Aynen aynı server'a düşeceğiz.
Şöyle iki kişiliğe giriyorum. Enes'le team olacağız. Biz geçen bunu geçen videoda salak gibi bunu görmeyip kanal dokuz abone aga yani benim bu bu herhalde yirminci video mu ne Enes?
Oynayışımız.
Ya on dokuzuncu şu an bunu atarsam ya on dokuzuncu ya yirminci video olacak. yirmi videoda ben dokuz abone olmayı nasıl başarıyorsunuz? Sorabilir miyim? Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Bari video başına bari video başına bir abone gelse.
Oğlum ben Instagram linkimin şeyini koyuyorum, yoruma sabitliyorum Instagram linkimi. Bak bugün geçen kırk sekiz takipçiydi Instagram'da. Baktım kırk yedi olmuş. Ben takipten çıkın diye mi link koyuyorum ya? Abi saçmalık, yemin ediyorum.
<laughs>
Lütfen Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Discord'da da Enes, Recep abi, ben varız sadece. Recep abi yok hatta, bilmiyorum. Olabilir. Lütfen Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Böyle yürümez bu işler çünkü. Kanal açtık, öyle çaba veriyoruz. Ya eğlenceli görmeyin. Demeyin ki şimdi e, oyun oynar, oyun oynuyorsun, eğleniyorsun, nasıl yoruluyorsun? Eğleniyorum da yorucu tarafları da var.
Video başına
Ya video
video başına bir abone gelse daha fazla abone olur.
Video başına bir abone gelse şu an yirmi falan abonemiz var var ya. Lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Kanka bir git blok al. Elmas ada, elmas karşıda elmas adası var hemen. Ona geçsene sen. Sen daha bizim elmasçı başımızsın.
Bekle tamam.
Biz Enes'le bir el daha oynamıştık video dışı da.
Yanlış yere girdim.
<laughs> Elmasçı başımız Enes. Ben burada ortaya gidiyor, zümrütleri topluyorum, kendimi geliştiriyorum falan. Bugün sekiz el, dokuz elmas, sekiz, yedi sekiz zümrüt, yüzlerde de demirle öldüm. Sinirden <laughs> oyundan çıktım. <laughs> Çok sinirlendim. Şöyle ay dur F bu değil, bir dakika şu tarafta. Oğlum mouse ya, masadayım, bilgis laptopun üstünde oynuyorum mouse'u ya. Şimdi şu bu değil. Bunu alalım önce. Şimdi altmış yapıp kendimize bir tahta zırh da olsa almamız lazım. Bu arada yerim hiç rahat değil. Şöyle sandalyeyi falan çekeyim. <laughs> Sandalye osurdu, ben bir şey yapmadım. <laughs> Kanka adam geliyor Enes, kaç.
Tabii tabii. La ok atıyorlar, ok atıyorlar.
Aa, kaç kaç.
Lan lan lan. Ok at, ok at. Ya abi.
Ya kanka. Kaç elmasım vardı? Sinirlendirmeyin adamı. Şöyle hop altmış oldu. Şimdi ya oğlum hep buraya gidiyorum. Şimdi gelsinler, benim kankemi öldürmek neymiş? Gel gel babaları gelsin.
Git öldür de al elmaslarımızı geri. Şimdi iki buçuk milyondur.
Kanka geberttim seni gebertenlerden birini.
Aldın mı eşyalarını?
Eşya çok gelmedi. Bir şey yokmuş ki, hiçbir şey gelmedi. Aa, hayır hayır. Neyse zırhım gitmiyor Allah'tan. Ama gerçi daha doğayam doğamıyor. Aa doğdum doğdum tamam süper.
Kanka neyse bazı modda doğabiliyorsun, bazı modda doğamıyorsun.
Kanka zırhım gitmemesi iyi de kılıcımın gitmesi kötü.
Dur bekle, ben de zırh yapacağım.
Benim zırhım var. Kanka bana otuz tane demir atabilir misin?
Salsana bana.
yirmi tane.
Yok ki oğlum bende o kadar. Alsam ben alsam.
Kanka benim de kılıç yapmam lazım. Ya ben düştüm de öldüm ya. Yolda yürüyordum, herifler iki kişi geldi. Vurdular, kodular bir tane. <laughs> O yüzden öldüm. on tane atabilir misin kanka? Ya da yok yok tamam. Fulleniyor, yetmiş oldu. Gel şimdi. Ya hep bu.
Ya
Ne oldu, gene mi öldün?
bir tane ok atıyor, aşağı düşüyorum. Böyle bir şey yok.
Kanka bak geliyor. Yok orada elmasları topluyor.
Ben bir alacağım şunu aşağı düşürteceğim.
Ben ortadaki adaya gidiyorum. Zümrüt.
Az kanka, canı az.
Zümrütçü başınız geliyor. Zümrütçü başı. Oy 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 oy. Şundan da al. Ben nereden gidiyordum? Buradan gidiyordum.
Ya, bir tanesini öldürdüm.
Tamam. Kanka ben ortadan. Oha üç zümrüt birikmiş. İyi. dört zümrütüm var şu an. İstesem diamond kılıç alabilirim. Ya burada kırk beş saniye var bunda. Oo, bu zümrüt yerleri ayrı hep.
Baskın yedik, baskın yedik, gel.
Yettim gari.
Yatağımızı
Aha oyun dondu. Vallahi oyun. Kanka yatağımız mı kırıldı?
Yani elendik o zaman.
Eee yo yaşıyoruz. Çarpı gösteriyor ama bizde.
Aynen.
Aa, kanka öl ha öldük mü daha doğamıyoruz. İkimizin de ölmemesi lazım. Ölünce bitiyor.
Biz önceki kere o yüzden öyle doğamadık.
Ben şimdi şuradan kanka tamam diamond kılıç aldım.
Oynamıştık ya.
Bir de şöyle yüz yirmi biriktireyim.
Az bırak, ben de zırh alacağım, bırak.
Dur ben sana atayım. Elimde bir zırh dolusu para var. Gel. Al.
At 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 at. At, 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 at. Eyvallah eyvallah. Kanka bizim zırhımızı kıranların zırhını kırmak boyun borcu artık. Evimizi, yatağımızı.
<laughs> Nedir sen oğlum? Al elimdeki hepsini attım. Get. Get alsana.
Geliyor oğlum, şurayı kır bir dakika.
Ya aynen oraları. Kanka dur ben kırayım da şu züm. Bunlar lazım bana. Ananı. Ya kanka şerefsiz ok atıyor. Aga niye şerefsizlik yapıyorsun?
Satın alıyorum.
Baba geliyor kanka. <laughs> Düştü. <laughs> Salak. <laughs> Herifin durumu çok gülünç.
Hasta etme.
Abi şuraya şunu koyayım ben. Başka bloklarla geleyim. Şimdiki. Kanka şuradan benim şöyle bir otuz ikilik alayım. Gideyim orada zümrüt birikmiş iki tane falan vardır. Bakayım kaç? iki. Güzel. otuz saniyesi var daha. Kanka adam bize geliyor. Yok yok elmas yerinde.
Ben onları buradan vuracağım şimdi, dur.
Ya her boşluğa koymak istiyorum çünkü ölmeyi riske alamam.
Gözüktü mü ki?
Şuraya da koyduk mu? Kanka ortaya hiç kimse gitmemiş. üç dört tane şey. Aha bak bu birisi gelmiş ama bir kez gelmiş. Bir, bir zümrüt yerinde üç dört tane oluyor zümrüt. O yönden karlıyız. Bloklar fazlasıyla yetti.
Ya ben yatak kırmaya gidiyorum. Hadi bay bay.
Tamam sen git ben zümrüt mümrüt zırhımı falan geliştireyim geliyorum. sekiz. Tamam. Diamond zırh parası şeyi birikti. Şöyle gidelim. Elimizde kılıç bulunsun. Allah az buraya koymamış mıyım? Ölmeyi riske alamam dediğim gibi.
Buraya da koymuşum. Adam! Allah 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 Allah. Öldürdüm. <laughs> Aa, bunda da zümrüt varmış. dokuz zümrüdüm oldu.
Ya ok atıyorlar.
Kanka ben şimdi gideyim. Kendim diamond şey zırh alacağım. Burada kaç birikmiş? Oh mükemmel. Mükemmel. Şimdi burayı da alalım.
Kanka yatağı. Kimse yok burada.
Burası değil. Oh, heh, bak şunu al. Sonra bunu al. Kanka tamam artık bizi öldürebilecek delik. Bak bak bak. Bana ok atıyor. Bak bak. Hayır!
Öldüm deme.
Dırırım <laughs> kanka. Elmas zırh mı dersin?
Öldün mü?
Elmas kılıç mı dersin? Ee, bir zümrüt, bir zümrüdüm vardı hem de. Bak elmas şey, elmas şey, e, elmas şey sekiz. Oğlum elmas kılıç dört zümrüt, tamam mı? sekiz zümrüt de elmas zırh. E, on iki zümrüt oradan, bir zümrüt de elimde vardı. on üç zümrüt şu an heriflere geçti.
Sen şu an yaşamıyor, doğmadın değil mi tekrar?
Yok oğlum yatağımız yok ki Doğak. Kanka bir oyuna daha girelim mi?
Beni izle, izleyebilir misin?
Hemen durdurayım videoyu, sen de bilerekten öl, başka oyuna geçelim.
Ben... Tamam.
Hadi. Selamun aleyküm kardeşler. Enes'in kuşları gene susmak bilmiyor. Enes A F K bir yere gitti, gelecek. Kardeşlerim, takipçilerim, abonelerim. <laughs> Şurada Enes gene kadar götür götür götür. Adam direkt lan elmas blok yok, mavi blok. Birinin yatağı mı kırıldı? Aha bit. O, aa şeyin, şunların yatağını kırdılar, birisini de öldürdüler. Aa orange'lar bitti, süper. Şu yellow'ların da yatağı kırık. Mükemmel. Tamam, orange'lar yok, yellow'ların yatak yellow, sarılar da turuncular da gitti arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel. Şimdi bizi götürecekler var ya, adamlar iyi oyuncuya benziyor. Kanka iki takımı elediler adamlar. Aha bak bir tak e, sıyan neydi, açık mavi cyan.
Oo, iyi.
Onun da yatağını kırdılar kanka, çok iyi gidiyoruz. Nasıl hepsi kanka, elinde kaç tane var?
Beleşten bin al. Elimde çok kırk altı tane var.
Biraz atsana diyeceğim de ne, boş ver. Kanka mavilerden, açık mavilerden bir kişi kaldı, yatakları yoktu zaten onların.
Zaten bir şey etmiyor ki.
Onu da öldürürse onlar da eğleniyor.
Kanka çok iyi başladılar oyunu. Allah'tan bize gelmediler. Herifler iyi oynuyor herhalde. Bunlar söyledilerse. Var ya bun, kanka bir, bir taktik bulalım bak.
Oğlum yatağın etrafını taşla kaplayacağım ben.
Taktiğimiz ne? Ok ve yay alacağız, tamam mı? Kanka şu blok kurup adalara gidiyorlar ya. O bloklar kurar, kurarken herifleri okla vuracağız, aşağı düşüreceğiz, tamam mı? Olayımız o yönde. Kanka açık maviler de eğlenmiş hepsi. Çok iyi. Bu arada ben...
Yan tarafta kırmızı var. Buraya geliyor galiba. Kanka şu yatağın etrafını çevirelim de bir.
Kanka yatağımızı kur... Aynen bak ben geçen çevirmiştim.
Evet, kalın bir şeyle taştan çevir.
Daştan çevirmiştim zaten geçen. kırk sekiz şey istiyor ama. Bayağı pahalı taş. Ama iyi de koruyor yani. Kanka biz bir yay alalım. Ben alıyorum en azından. Şöyle yay kaçmış? kırk iron. İyi. Hemen millet gelmeden alayım da şimdi. Yoksa biteriz biz. Hmm, kanka sen elmasçı başımız olma bu el. Sen kanka sen de sen böyle gidip adalara elmas falan toplama. Sen de zırhını mırhını geliştir. Kanka hayırlı uğurlu olsun vatan millete.
Tamam aynısını yapacağım zaten.
Ben yayı aldım. Şimdi ok, ok kaç para? on altı lira sekiz tanesi. O zaman otuz iki liraya on altı tane alacağım ben. Hatta şimdiden bir on altıyı alalım da ne olur ne olmaz. Ver babuş. Kanka gelen var mı? Aklını alayım. Kanka ben tamamım. Kanka ok ve yay yönden on altı okum var. Tamam. Helal kanka, iyisin.
Kanka taş alınca şuraları da kapat, tamam mı? Taşım bitti.
Ay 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 ay. Kanka purple'ın neydi? Purple neydi? Mor. Morun kanka yatağını kırmışlar. Birini de öldürmüşler. Çok iyi gidiyoruz. Şimdi kanka sen de yetmiş iron biriktirip yatağı ka- kapattık.
Bana şey lazım, şu taşları.
yetmiş iron biriktir. Bu bendeki şey kılıçtan az, sonra altmış iron'a ikimiz de e, tahta zırh alacağız, tamam mı? İkimizin de gelişmesi lazım. Bu el win geliyor.
Tamam.
Aha bir tanesi orada.
Win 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 win. Video kaç dakika oldu?
on dört otuz üç. Kanka o kontrol etmesi biraz sıkıntı.
Hmm.
Tam ucunu göstermiyor ya. on beş tane okum kaldı. Yeteceğini de düşünmekteyim. Neyse kanka yatağı kırılmayanları öldürsek bile elindeki zümrüt, elmas falan gidiyor. O, o yönden de bir iyi avantajımız var. Kanka ben ikide bir bakıyorum, buraya gelen olursa ok atacağım. Şöyle bana da sal.
Dört takım var zaten.
Purple da bitti aga.
Hı, kırmızı da gitti.
Kırmızının yatağını kırdılar. Kanka biz bu oyunu kazanacağız gibime geliyor.
Yok, şu an orada baskın var.
Kanka bir bizim kanka bizi saymazsak yeşil ve pembenin yatakları var sadece.
Yani ama yeşil, sarı, pink, pembe var. Pembe.
Yani oğlum dur, ben zırh alacak parayı biriktirdim. Aldım zırhta. İyi gidiyoruz bence.
Kılıç nerede?
Kılıç kanka bak girdin mi? Buldun mu? Bak kanka üstten ikinci sırada e, o o sırada da sağ tarafta, bir tık sağda. Bak böyle bembeyaz Iron Sword diye yazıyor zaten. Şimdi yüz yirmi şey biriktirip bir demir de şey almamız lazım, zırh. Hadi bakalım. İnşallah kazanacağız. Kanka adalara rushlayalım mı istersen artık? Ama kanka biraz daha gelişelim de.
Hmm.
Hatta ne yapalım söyleyeyim mi? Ben gideyim yirmi dört tane şey alayım. Zümrüt. Kanka sana sana on iki bana on iki atayım. Zırhımızı da kılıcımızı da ikimiz de diamond yapalım, sonra dalalım herifleri.
Hmm.
Ne dersin?
Burada, benim burada şey yok, kılıç yok.
Nasıl abi? Nasıl kılıç yok?
Foto atayım mı? Bak dur. Discord'da atıyorum fotosunu.
Tamam. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Böyle bir
Ay şunları alalım.
şey olabilir mi?
Kanka ben tam demir ayrımladım setimi. Ben kanka şimdi blok alıp zümrüt toplamaya gidiyorum. Enes'te kılıç yok bu arada arkadaşlar. Öyle bir durumumuz var. Ne yazık ki. Aa, crossbow. Neyse. kırk sekiz tane blok aldım. Kanka ben orta adaya gidiyorum. Kanka bize kanka bize rushlamışlar. Ama herifte tahta şey var.
Bunlar onlar.
Ben öldürürüm onu. Tahta zırhı var. Bir şey yap. Dur bak. Atla hadi.
Tamam.
Aa, T N T attı şerefsiz. Aa, yatağımızın yatağımızın oraya attı kanka. Taş maş taşları çevirmeseydik yatağımız yoktu. T N T attı başımıza. Bu arada kanka tam T N T'yi koyduğu an şey yaptım.
Orayı kapat.
Ok attım, herif aşağı düştü. üç tane diamond'ım var. <laughs>
<laughs> O şeyi kapat üstünü.
Kanka buraya şey bak T N T'den bile korudu bu taşlar. Buraya gene koysana. Yanlış bastım.
Daha yok ki, sen koy, benim şeyim yok. yirmi iki tane var.
Kanka ben orta adadan zümrüt almamız lazım ki biraz zırhımızı geliştir. Ananı.
Baskın var, geri gel.
Nerede? Kanka. Kanka geldim. Hadi. Hadi babuş.
Ola.
Aldım.
Tamam olsun.
Bir şey de yokmuş da ki herifin. Aga şunları bir kır. Tamam böyle gel.
Kanka bekle.
Böyle tam bizim base'den böyle gelişine buradan zümrütleri toplasak. Şöyle. Geldim. Hatta şunları kırabiliyor muyuz? Kıram kıramıyoruz. Şöyle şuradan da alalım. Kanka düşersem şu anda çıldırırım. altı tane zümrüdüm var. Gerçekten düşmem lazım. Ortaya da kimse gelmemiş bu arada. Zümrütler hep birikmiş.
Gel gel geri gel geri gel.
Kanka alırsın sen o herifi.
Allah canım yok ki nasıl alayım?
Kanka kaç o zaman.
Benden güçlü. Öldüm, nereye kaçıyorum kanka, koş. Yatağımızı patlatacak. Allah'tan taşları yeniden koydum.
O, ok attım.
Hadi düştüm abi.
<laughs> Ok attım herife kanka.
Yok da altındaki blues şey kırdım.
Yo ne oldu söyleyeyim mi? Ok atacağımı tahmin etmedi. Direkt e, zıpladı ya. Ben okulu onu geriye attım. Yani erken zıplamış oldu biraz. Geri zekalı. Şimdi ben kanka setimi tamamen diamond yaptım. Şimdi kanka sana da gelip sana on iki zümrüt, on iki gerçi sen kılıç alamıyorsun. Sana sekiz zümrüt getireceğim. Sen de diamond kılıç şey yapacaksın, tamam mı? Zırh.
Tamam.
Yoksa halimiz kötü olabilir. Ben tamam, benim setim şu anda aşırı iyi. Bu arada video yirmi dakikayı geçmedi. Şu an on dokuz elli beş saniyelerinde.
Oğlum yetiş yetiş. Benden güçlü biri geldi kanka. Sen alırsın anca, ben alamam. Öldürdü beni. Yatağımızı mı kırdı?
Yatağımız yok.
Kırmış kanka.
Allah ben de öleceğim. Heh, tamam. Ya oğlum yatağımız gitti Enes, ölmememiz lazım. Sen öldün mü?
Öldürdü beni kanka. Herif benden güçlü.
Evet. Ben de büyük ihtimalle ölürüm ve videoyu bitiririm. Gel bak gel gel. Ananı. Kanka hadi hayırlı olsun, ben de gidiyorum. Valla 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 valla. La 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 la. <laughs> Kaç Beyza kaç. Artık buradaki ayrımlarla kendime bir şey yapacağım. Şuradan bir tane şu teleport şeyinden alacağım. Nereye gitti? Buraya gitti. Ananı. Ya sen anan yani.
Aga ya. Orada duruyor, okla beni vuruyor.
Öldün mü?
Yok abi canım dur. Dolsun da alacağım herife. Allah ne verdiyse. Aha altmış dokuz gel Bayburt. Dararım. Ananı mını mını.
Hmm.
Ya hayır, sen niye geldin? Sen niye geldin?
Kanka pembe kazandı. Pembe kazandı.
Ne kazanması, öldürdüm.
İkinci oldu.
Aa öldüremedim kanka.
Tagları görüyor.
Evet arkadaşlar. Helal olsun pembe. Ne diyeyim? Videoya abone olmayı, ay videoya abone <laughs> kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bunlar çok önemli şeyler. beş like'da önceki videoda bir like sayısı istemedim.
Discord sunucuya girdim.
Bu videoyu öylesine çektim. Eğlence olarak. Gayet de eğlenceli bir oyun. beş like'da bunun üçüncü bölümü gelecek arkadaşlar. <laughs> Evet, sustum bir an. beş like'da bunun ikinci bölümü gelecek.
Bu kadar. <laughs>
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucumuza beklerim ve Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Enes, sen ne diyorsun kardeşim son olarak?
Bye bye.
Bay bay.